Ben kendimi tanıttım. Aysel Hoca söylesini çok sevindim. Sizleri de tanıdığım için herkese e, çok mutluyum. İlk önce e, hocalarım, artırılmış gerçeklik var. Şu an e, biz yirminci asır e, döneminde yaşıyoruz ve uygulamaları e, yapmamız gerekli.
Ders bir ders var hocam, ona katıldım. Bekliyorum.
Biz uygulamalar yapmazsak bizim eğitimimiz de geçmiş e,
İnşallah.
kalır ve bir sınıf düşünün. Sınıfta her şey var ama biz eğitimde eski dönemki eğitimi uyguluyoruz. Bu aslında herkes için bir sorun olacak. Bu yüzden biz de kendimizi geliştirmemiz lazım. Kendimizi geliştirmemiz için de bazı teknolojilerden, yeni asır teknolojilerden kullanmamız lazım. Dedim ki tam ekranı sizin de. Ee, hocalarım, e, özür dilerim. Ben Türkiye'de diyorum, Azerbaycan'da. O yüzden zaman e, farkı olabilir. E, bu yüzden özür dilerim. Gelen sefer yani webinarlarımız olur zaman bu saatler farkı yeniden bakılacak. Bugün sizinle yeni bir sistem öğreneceğiz. Yani uygulama Quiver. Ben Quiver'i e, ben biraz yani nasıl desem e, kendi ülkemde de pratik severim. Yani böyle nazarı kitaplar olsun, çok kitaplar olsun, çocuklar okusun istemem. Sevmem. Hep e, seminerlere, çok seminerlere e, gittim. Ulusal olsun, kendi ülkem olsun. Orada hep söylerim ki hocam uygulamanı göster bana. Göster ben de öğreneyim. Böyle laflarla biz öğrenemi, öğrencilerimize öğretmemiz lazım. İnternette de var. Bu hakta herkes bilgiler alabilir. Ama ben e, en çok neyi severim? Uygulamanı göstermeyi. Quiver'ı e, göstermek için size ilk önce herkes Google'a, yani Google Browser diyoruz biz kendi ismimizde. İki çocuklara daha çok ücretsiz şeylere tavsiye ediyorum.
Adı ne? Ne büyük gelmiş
Quiver, QuiverVision nokta com site'ına, sitesine giriyoruz. Evet hocam. Quiver Vision nokta com.
T R T'de mi?
QuiverVision e, saytına girdikten sonra aslında bu uygulama çok e, zor değil. Herkes yapabilir. Ben bu uygulamanı bana söylediklerinde çok sevindim. Çünkü kendim de çocuklar için resimler yapan hocayım. Bizim aynı zamanda bir sayfamız da var. Sizinle sonunda paylaşırım. Bu buradan çıktık. Özür dilerim. Bizim e, bugünlerde bilgisayarımız bizim sorunlar yaşatıyor. O yüzden özür dilerim herkesten. Özür dilerim. İnternet sorunu yaşıyoruz ülkemizde. Bilmiyorum, şimdi internet açılana kadar size bir şey söyleyeceğim. Siz e, uzaktan eğitim uyguluyoruz. E, biz e, Microsoft Teams e, programını yapıyoruz. Siz hangi, hangi programı yapıyorsunuz? Ben e, bilmek isterdim. Hangi programı yapıyorsunuz hocalarım? Bu sorunu almak, cevap almak isterim. Zoom. Oo, E B A ve Zoom. Yapmak istedim. İstedim. Ee, bana eğitim sistemimizden, Eğitim Bakanlığı'ndan söylendi ki yok Microsoft. Hı. Zoom, TeamLink. TeamLink aslında çok iyi uygulama. Zoom'da. Zoom ama bir e, sorun var. kırk dakikası tamamladıktan sonra kesiliyor. Bir de ücretli. E, kırk dakikadan sonra ücret istiyor. Ne güzel sizde. Herkes Zoom. Bizde Microsoft Teams. Dersin sonunda sizinle bölüşürüm. Bizim uygulamanı nasıl uzaktan eğitim yaptıklarını herkese e, paylaşırım isterseniz. Heh, e, biz Quiver'de kalmıştık. Tamam, olur. Ne güzel. Evet, bizde de öyle. Microsoft Teams e, bizde e, bakanlığın lisanslı bir uygulaması gibi kullanıyorlar. Quiver'i e, ve giriyoruz sayfaya. Sayfaya girdikten sonra ben e, bir de size bir şey söyleyeyim. Bazı hocalar var İngilizceni bilemiyor. O, o da sorun değil. Burada yukarıda görüyorsunuz. Biz Rus dilinde çok kullandık. Çünkü bir, bir dönem e, Rusların terkibinde yaşadık. Burada e, çevirme var. İngilizce ve Azerbaycanca ben seçtim. Siz Türkçe seçebilirsiniz. Burada e, dil seçimi de var. Hmm, Başka bir dil ve bu sayfanı kendi ülke dilinize, yani Türk diline çevirebilirsiniz. Evet, Google çeviri hocam. Bunu yaptıktan sonra size artık sayfanız kendi dilinize çevrildiği için bazı zorlamalar yaşamayacaksınız. Ben çok bak bunu söylüyorum çünkü bazı hocalar e, İngilizceni bilmediği için e, yapamıyor, zorlanıyor ama bunu yap- yapmak için de çevirme yapmamız mümkün.
İngilizce. İngilizce.
Evet, burada e, ben istiyorum ki Türkçe'ye çevireyim çünkü e, istiyorum ki Türkçe'ye çevireyim çünkü herkes benim ne dediğimi anlasın. Size de iyi olsun. Azerbaycancanı. Şimdi Türkçe. <laughs> Şimdi Türkçe. Tamam. Türkçe. Evet. Türkçe oldu. Çok güzel oldu. Ee, ev, e, ne, yap ne yapıyoruz? Uygulamalar, eğitim portalı bizim için. Çocuklara da eğer e, siz iPad, iPad sisteminde verirseniz ellerine, o zaman siz Türk dilini çevirip verebilirsiniz. Onlar çok asanlıkla yapabilirler. Burada görüyorsunuz, burada artık giriş yok. Ev ne, ne yapıyorsunuz? Bunu yapmak için ilk önce biz hocalarım uygulamalar yerine giriyoruz. Hı hı. Burada e, siz üç tane uygulama göreceksiniz. Bakın hemen Türk diline çevrildi. Çok güzel oldu. Quiver uygulama çocuklar evi. Quiver Education tasarlanma içindir. Uygulamasının daha büyük artırılmış gerçeklik renklendirme deneyimini sunar. Ancak eğitim içeriğine daha fazla odaklanır. Quiver Fashion e, diyorlar. Ta, moda tasarımcısı olmak isterdiniz mi? Quiver, Quiver eğitim geliştiren gerçeklik uygulaması. Ben e, ebeveynleri ve eğitimcileri seçeceğim. Çünkü hocalarım ebeveynleri ve eğitimcileri sunmamın sebebi biz velilerle çalışıyoruz ve öğretmenlerle çalışıyoruz. Bizim önceliğimiz velilerimiz olmalı, çocuklarımız olmalı. Daha sonra e, kendimizce zamanımız olursa biz e, Quiver Education ve Quiver Fashion uygulamasını kullanabiliriz. Ama şu an uzaktan eğitim yapıldığı için öncelik olarak çocuklar, veliler ve öğretmenler. Ben hep e, bir şey söylerim eğitimde. Diyorlar ki üç insan oluyor. E, çocuk, veli, öğretmen. Sen hangisini seçersin? Söylüyorum, birinci çocuk. Çocuğu eğit, güzel eğitirsen veli seninden, e, veli seni sevecek.
Çocuğu iyi eğitirsen öğretmenler de seni sevecek. Yani her, her şey çocuktan başlar. Çocuğu sevmemiz lazım. Çocuğu eğitmemiz lazım. O yüzden ben Quiver ebeveynler ve eğitimcileri seçiyorum. Ya da e, aynı zamanda siz böyle portalda da eğlenceli şekilde bilgiler alabilirsiniz. Quiver'i hocalarım kendi e, telefonunuzdan daha çok Android diyoruz. Samsung işleten var mı aranızda? Bizim e, Azerbaycan'da Samsung e, telefonu daha yaygın. Android sistemiyle çalışıyor. Google Play'den Quiver uygulamasını indirebiliriz. Ve indirdikten sonra şimdi onu size güzel, buranı kapattıktan sonra videonu da göstereceğim. Aynı zamanda kendim de yapacağım ve sizlere de göndereceğim. Bir yerde yaparız. Bir yerde öğreniriz inşallah. Allah'ın yardımıyla ayında. E, demeli e, ilk önce hocalarım ben e, sayfaya döneyim. Çünkü asıl sayfa orada. Burada bilgi vermek için söyledim. Boyama paketleri var yukarıda. Boyama paketlerini seçmemiz lazım. Quiver uygulamasını yapmamız lazım. Yapmak için boyama paketlerini seçmemiz lazım. Evet. Geliyoruz asıl konuya. Burada çeşitli siz boyama paketleri göreceksiniz. Eğer sizin paranız varsa seçebilirsiniz para ücretlisini. Para... <laughs> Şimdi e, sizinle e, açık konuşacağım. E, eğer para istiyorsa para e, paralısını yapar, göt, götürebilirsiniz, seçebilirsiniz. Para parasız yani ücretsiz istiyorsunuz. O zaman ücretsiz olanı seçebilirsiniz. Ve ücretsiz olanı seçtikten sonra veya hangisini seçelim hocalarım? Seçim nasıl? Ben hep seçimler karşısında kalıyorum <laughs> böyle. Olsun ormanlık güven. Hocam bunu seçtikten sonra birini indiriyoruz. Olsun, ormanlık olsun, tilki olsun. Ben neyi seçtim? Ben bunu seçtim. Yani sizin yüreğiniz bir sınmasın. Olsun tilki.
Tilkini seçtim. Hocam ormanlığı da seçebiliriz. Tilkini seçtikten sonra bunu kendi bilgisayarımıza indiriyoruz. Ve indirdikten sonra indirmemiz için de siz hepsiniz iyi biliyorsunuz ki indirmemizi indirdik. İndirdikten sonra ise onu aynı zamanda bu sizin e, bilgisayarınızda kalacak. Bunu printer diyoruz, print diyoruz. Siz bana yardımcı olabilir misiniz? Print, ne, ne diyorsunuz? Yazdır. Evet, yazıcı. Evet. Biz onu çıkartıyoruz ve çocuk artık onu bir eğlence formatında çocuklara veriyoruz. Çocuklar resimleri yapıyor. Aa, şimdi hocam geliyoruz. Ben bunları kapatıyorum. Ben şimdi kapattım. Çünkü neden? Ben kapattım. Siz beni görüyor musunuz? Aha. Onu yaptıktan sonra ben elimde e, size de göndereceğim. Çıkarttım ve çıkartmalarımı çıkarttım ve e, görmüyorsunuz. Tamam. Ben yeniden Hocalarım, e, sizin için bir video yapmak istedim dün akşam. E, ve istedim ki e, sizlerle bölüşeyim. Şimdi e, yok, hazır. Hazır oradan indirmemiz lazım. Sayfadan indirmemiz lazım. Sayfadan indirdikten sonra biz nasıl yaptık? Quiver Google'dan biz biz Google'dan Quiver'i kendi yeniden bakalım. Quiver'den Google boyama paketlerini seçtik ve boyama paketlerinin birini seçtikten sonra onu indirdik. İndirdikten sonra yazdırdık sizin ee, ve ondan sonra ise onu Quiver'i telefonumuza yükledik ve onu canlandırdık. Ben e, dersten sonra P D F formatını da size göndereceğim. Evinizde de yapabilirsiniz. Evinizde de yapabilirsiniz. Şimdi e, hocalarım isterdim. Ben e, e, niye göstermiyor bilmiyorum. Benim kameram neden göstermiyor onu bilmiyorum. Yok. E, ha. Ha, şimdi beni görüyor musunuz? Tamam. Bir dakika bekleyin. Ben e, boyama kalemlerimi getirdim. O yüzden sizi beklettim. Evet, paylaşacağım. Benim elimde resimler var. Şimdi ben bir resmi götüreceğim. Sizinle onun resmini renkleyeceğim. Çocuklar renklemeyi çok seviyorlar. Sizin karşınızda resmi renkleyeceğim. Hemen.
Özür dilerim. Tez, e, renklemem lazım. Hepinize bakın. Bir çık, e, çık, e, çıkartma. Biz onu renklememiz lazım. Tamam, böyle göstereyim. Renklememiz lazım. Öylesine renkliyorum çünkü e, size göstermem lazım. Aha. Bu resmi renkledik. Resmi renkledik. Resmi renkledikten sonra beni görmeniz lazım değil. Esas bu resmi görün. Telefonumuza, bu da benim telefonum. Android sistemiyle çalışan bir telefon. Ve ben ben herkesle paylaşmak istiyorum. Çünkü aslında öğretmenler uygulamaları pratik olarak öğrenirse daha güzel olur. Bizim Play Market diyoruz. Bilmiyorum nasıl görünüyor. Benim telefonumda kendime bir dakika. Aha. Görüyor musunuz? Yok, göremiyorsunuz. Ben göstermek istiyorum. Ve ben Play Market'i açtıktan sonra burada yukarıda, bakın burada Quiver yazıyorum. Çıktı mı Quiver? Quiver'e çıktıktan sonra ben yüklemiştim. Açıyorum. <laughs> Pardon, ben düzelteceğim. Özür dilerim herkesten. Açtım. Kameranı düzgün koymam lazım ki siz görün. Hı hı. Yüklenme yapılıyor. O yüzden yükleme yapıldığı için beklememiz lazım. Resmi çocuklar e, istediği kadar e, çizebilirler, renkleyebilirler. Aynı zamanda karşıdan Twinning günü geliyor. Herkesin bayramını kutlarım. Evet, <laughs> görünüyor hocam. Hocam aslında beni görmemiz lazım değil. Ben başka bir şey yap.
Bunu şimdi, Aha. Şimdi görüyor musun? Bunu e, deməli burada bakın burada ve bakın burada bir var. Bakın bu kelebek. Bu kele biz renkleme yaptığımız için kelebeğin üzerine bastık ve burada İngilizce yazılmış continue diyorlar. Devam etmek. Buna basıyoruz. Evet. Açıldı.
Bu kadar detay anlatılır mı?
Açıldıktan sonra hocalarım burada bakın böyle bir şey açılıyor.
Continue.
Yaptıktan sonra sizin onu e, araştırmanız lazım, bulmanız lazım. Gül resmi olabilir. Anneler gününe ait. Bunu yapabiliriz. Bunu çizmiştik, renklemiştik. Bunun üzerine nasıl göstereyim? Bakın. Bunu görüyor musunuz? Hadi bakalım.
Kaç kişi var? elli bir.
Bir dakika.
yüz değil miydi? elli kişi. Bazıları katılıyor, gelmiyor. Bir de bir saat e, zaman farkı oldu. Oradan bayağı bir kişi çıktı. Çok emek vermiş ya. <laughs> O kadar güzel hazırlanmış ki.
Bakın hani göstermek istiyorum.
Güzel oluyordu hocam. Hem başka hocalara fırsat veriyoruz. Kendilerini tanıtıyorlar burada.
Bence herkes görüyor. Evet, parlıyor hocam. Ee, telefon şart değil. Ee, siz iPad'den de indirebilirsiniz ama daha çok e, iPad ve telefonla yapıl yapılıyor bunlar. Bir çocuğun eline verirseniz çocuk daha çok e, elini bilir. Ben yeniden oh, nasıl yapayım? Size göstermek istiyorum. O böyle nasıl yapayım ki herkes görsün. Bir, bir biraz göstermiştim. Kamera beni çekiyor ama onu çekmesi lazım.
Füze gibi gör- görünüyor. Gördün mü? Canlandı. Gösterdiğim çok sevindim. Şimdi hocalarım, uygulamaları tekrarlamamız lazım. İlk önce ne yaptık? İlk önce biz Quiver'e e, gittik Google'dan. Sonra oradaki olan e, resimleri yükledik. Resimleri yükledikten sonra onları çıkarttık. Çocuklara verdik. Çocuklar boyadılar. Ve o zaman çocuklar boyaya kadar biz Play Market'ten Quiver'i yükledik ve canlanma yaptık. Bu kadar. Ben diyorum ki öğretmenim, zor olanı seçmeyin. Ne size daha kolaysa onu öğrenin. Yani kolay yoldan öğrenin, daha güzel olur. Herkese teşekkür ederim. Bugün Quiver'i e, sizinle ben de öğrendim. Hiçbir öğretmen her şeyi e, bilemez. Yani her şey paylaşılınca öğrenebilir ve paylaşılınca sevinilebilir.